Başkanı Yozgat Belediye Başkan adayımız Sayın Uğur Bektaş.
Aa, dans geri geldi. Şey mi ya? Video mu bu?
İş adamı, sanayici, Zonguldak Belediye Başkan adayımız Sayın Gürkan Gülay.
Çok biliyorsun.
İlçe Belediye Başkan adaylarımız: Adana, Çukurova, Ali Uğur Akbaş. Karataş, Süleyman Balıkçı. Şahinbeyli, Mustafa Şahin Gökçe.
Çekiyor mu?
Tufanbeyli, Kazım Karaşoğlu. Yüreğir, Yücel Bayram. Afyonkarahisar, Başmakçı, Ayhan Gönüllü. Bolvadin, Selim Karasekreter. Bolvadin Dişli, Mustafa Karakoç. Bolvadin Özburun, Yusuf Can. Çobanlar Kocaöz, İbrahim Nal. Emirdağ, Uğur Serdar Kargın. Emirdağ Davulga, Ömer Mısır. İhsaniye Gazlıgöl, İsmail Öz.